Başkanı Mehmet Görmez İstanbul'da terör konulu bir panelde konuştu. Görmez, dünyanın teröre karşı aynı tepkiyi vermesi gerektiğini söyledi.
Vahşete dayalı ölümlerin Şam'da, Bağdat'ta olmasıyla Paris'te, Brüksel'de olması arasında fark yoktur. Dehşet ve katliamın Karachi'de, Yemen'de meydana gelmesiyle Paris'te, Berlin'de, New York'ta meydana gelmesinin herhangi bir farkı olamaz. Dünya bu ölümlerin hepsine, şiddetin tamamına bir mezhep ve coğrafya ayrımı yapmaksızın aynı tepkiyi vermiyorsa, işte o zaman insanlık tümüyle ölüme mahkumdur. Din şiddet ilişkisi hakkında sadece bir savunma değil, aksine metodolojik analizler, insaflı ve tutarlı tahliller yapılmalıdır.
Arda arda gelen terör